Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hamit ve bugün sizlerle Brawl Stars'ta kutulu hesaplı, yani bazı kutular biriktirilmiş hesapta kutuları açacağız. Karakter çıkartmaya çalışacağız. Böyle bakalım neler çıkacak. Böyle on üçüncü kademeye kadar geldim. Yine sonra şimdi bir maç atıp Brock'u almak istiyorum. İlk önce kupa yolunu bitireceğim. Brock'u alıp sonra Brawl Pass'a geçeceğim. İnşallah karakter falan çıkar. Evet arkadaşlar, ben maçı kazanıp geliyorum. Attı. Ve maçımız bitti. Brock'u da aldık. Şimdi çıkışımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ben dili değiştireceğim. Dili değiştirip geliyorum. Arkadaşlar geldim. E, gördüğünüz gibi her şey Japonca. Burada yeni karakter geldi uyarısı verdi. Yani notu. Şimdi güç puanını aldım. E, kime vereyim? Jackie'ye vereceğim. Jackie'ye verildi. Altınımızı da alalım. Büyük kutu var burada. Bir şey çıkar mı? Çıkacak mı? Çıkmadı. Bro aldık. Brock geliyor. Hoş geldin Brock. Ya da elmas biriktirip Brawl Pass almayı da düşünüyorum. Buradan başlıyoruz. Gelmedi. Buradan da gelmedi. Büyük kutudan. Hep elinin altında bir altın sayısı veriyor ama karakter yok ya. Mega kutumuz var. Aa. Şöyle yine karakter yok. Mega kutuyu en son açacağım. Şimdi büyük kutuyu açtım. Hiç mi karakter yok ya? Küçük kutuyu da açtım. Şimdi bir kutuda ve bundan da yok bir şey. Şimdi geliyor. Oo, mega kutunun adı karakter. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç yazacak? beş yazdı. Abi hiç mi karakter yok? Hiç mi karakter vermezsin ya? Şöyle bir on elmasla altmış elmas geliyor. Adımı daha bugün değiştirdim. Bu arada klana gelmeyi unutmayın. Health Team diye yazarak gelebilirsiniz. Ee, bir şey beklerdim ama. Arkadaşlar bu videoya on beş like gelirse Brawl Pass'ı yirmiye kadar değil otuza kadar kasacağım. otuza kadar kasacağım. Ve ödülleri alacağım. Büyük bir iddia. Hadi on beş like gelirse bunu yapıyorum. Ee, bu arada şampiyonluk mücadelesi var. Bunu da yapacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.